Sonra tekrardan karşınızda bulunmaktayım. Arkadaşlar bugün sizlerle bu evi alıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an gece ve o yüzden çok konuşamıyorum. <gasps> Kıyafet bölümünde bunlar var. O zaman ben kıyafetlerimin hepsini sileceğim. Ay, çok güzeller arkadaşlar. Hemen bunu satın alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aldım. Hemen oynaya basıyorum. Ya. Şu an çok heyecanlıyım. Oha! Bunlar ne? Bu ne ya? O ne? Üstlerinde işaret vardı. Ne bunlar? Kutu falan mı geldi? Bu ne ya? O kutu neydi arkadaşlar? Aa, kutu gelmiş. Kutu gelmiş. Aa, ne? Ha, oh, tabii ki de. Hey, uf, yeni yatak gelmiş, bir saniye. Oha, hepsinde var. Kullanmak zorunda mıyım? Defa bunlarda da kırmızı var. Bir saniye, ben farklı yapacağım. Oo, çok iyi, çok iyi. Hepsini açmam mı gerek böyle bunlarda? Özel paket mi? Bu ne, anlamadım ki. Ha, yok. Gene evimiz mevcut. Hemen onu da buraya kuralım. Hoppa. Zaten ilk gelen de bu. Kaç katlı ben onu? İki katlı mı? Bir saniye, iki katlı mı bu? Kaç katlı? İki katlı. Ne? Aa, yemekler de gelmiş. <gasps> Bunlar ne? Oha. Oha. Burası bir dükkan. Dükkan mı? Ay, dükkan. Pastacı sanırım. Oha. Oha, çok iyi.
Aha. Lan. Yatak mı? Burası da o, o da ya ne bileyim işte şey. Evi alt katta pastane. Oha. Oha. Şimdi hemen burayı dizmek istiyorum çünkü. Aa dur. Başta şeye bakacağım ama. Ne diyordu? Karakterlerimin kıyafetlerine. Başta Lily'den başlayalım. Saç da mı geldi? Arkadaşlar o zaman ben ya zaten Queen'in saçına benziyordu. Ben hemen saçımı değiştiriyorum. Ay bu ne lan? Değiştirmesem. <laughs> Öf, hangisi yapsam? Bunlar da çok bebeksin. Zaten diğer türlü de Queen'e benziyordu. Hangisi yapsam ki şu an? Ay yeni saçlar var. Ama çok kötüler. <laughs> Bunun kaşı niye böyle ya? Yeni kaşlar gelmiş. Mi? Hayır. Gelmemiş. Bunun kaşı niye böyle? Sarı. Aa, kaşını yapamadım bir saniye. Tamam, şimdi saçlara baktık. İşte böyle. Gözlerde bir şey yok. Aa, saçlara baktık. Ha, bir de bura varmış. Buraya yeni gelmez. Evet. Tamam. Tamam, tamam. Kıyafet. Bunlar benim kıyafetlerim. Tasarladığım kıyafetlerim. Böyle. Ama şimdi yenileri var. Ay arkadaşlar çok tatlı oldu. Oha. Ay çok güzel. Bunlar ne kadar güzelmiş. Ben bunlardan bir kıyafet tasarlarım. Ne? Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bu arada. Çok güzel. Ay. Çok güzel. Ay. Çok güzel.
Dur şunu giydirmek istiyorum. Çok içimde kaldı çünkü çok güzel. Şapkalar. Ay çok güzel. Ama galiba bunun değil. Şapka. Ay dur kaçırdım. Hmm, galiba bu bunun. Aa inci de varmış. Hmm, çok tatlı. Bunlar da bebekler için. Aa, böyle bir şey gelmiş. Çok güzel. Aa, böyle bir şey gelmiş. Dur. Bir dakika size göstermem için bunu çıkarmam lazım. Dur. Hepsini çıkarayım. Bir saniye. Hı. Bakın böyle bir şey gelmiş. Bir de böyle bir şey gelmiş. Başka var mı? Ay, çok tatlı. Ay böyle arkadaşlar. Şimdi kıyafet tasarlamak. Çocuklarda bakalım. Bir saniye çocuklarda bir bakalım. Dur. Bekle. Değil. Emily'ye de bakarsak daha doğru olur. Çocuklarda aynı göz, kaş, kıyafet yani bir, bir şey yok. Ama kıyafetleri giydirdik. Allah'ım. Aa, arkadaşlar buna çok ihtiyacım vardı böyle gecelik olarak. Ay mont. Ay ne kadar güzel. Şimdi bu kalsın böyle gecelikmiş gibi. Çünkü ihtiyacım vardı bayağı. Aynı takı tokalar ve <clears throat> Allah'ım çok güzel. Şöyle. <clears throat> Evet bu da böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar kıyafet tasarlayalım. Arkadaşlar bu arada saat... Oha. Oha. Şu kenardan saati görebilirsiniz arkadaşlar. on iki Aralık Perşembe'nin yanında. Şöyle göstereyim. Ay. Şimdi arkadaşlar kıyafet, kıyafet yapma yerine geldik. Ben bunların hepsini şu an silmek istiyorum. Çünkü daha güzelleri geldi. Kendime daha güzellerini yapacağım. Bazılarını silmeyebilirim <laughs> belki ama şu anlık hepsini sileceğim gibi duruyor. Ay dur, bunu silmeyeceğim. Bu ikisini silmeyeceğim.
Ya da sileyim ya. Bir şey olmaz. Tekrardan yaparım. Tamam. Allah. Hadi yapalım. Büyükten başlayalım, sonra çocuğa gidelim. Ben şu an çok heyecanlıyım. Aa, böyle şeyler var. Aa, bu da yeni gelmiş. Oha. Oha. Gerçek, bu sefer gerçekten oha. Toca Boca neler yapıyorsun sen ya? Oha. İnanamıyorum şu an. <clears throat> Şu an gerçekten inanamıyorum, inanamıyorum yani. <clears throat> Şu an böyle çoraplar var. Ay. <clears throat> Aa, bir saniye. Ne? Şu pantolonu çıkartalım bir. Baksanıza. Ne? Çorabı bir takalım. Ya da şunu, bunu. Pantolonumuzu ona göre seçelim. Böyle oldu mu? Yani ne bileyim. <clears throat> Ay, bence oldu. Bence kesin oldu. Şöyle yeni gelen var. Böyle yeni gelen var. Oha, yeni gelen. <gasps> Yeni gelenlere bakar mısınız? Topuklu. <laughs> Ben şu an şahsen inanamıyorum. Ay, şu an çok tam istediğim şeyi yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Anam, anam, anam. Çanta da gelmiş. Ay. Ay Toca Boca sen ne yapıyorsun ya? Gözükmediği için bunu takmayacağım. Anam. <clears throat> Tamam arkadaşlar, benim kıyafetlerim bu kadardı şu an. Bir de küçüğe bakalım. Küçükte de yeni şeyler geldi biliyorsunuz ki. Bunu alacağım. Ay, kalpten gideceğim ben birazdan gerçekten.
Şu anki bir şey diyesim gelmiyor biliyor musunuz? Gerçekten. Gerçekten. Sık. Ay çok güzel. Oo, çok güzel. Bir ayık bilen gelmiş. Kolyede bir şey yok. Bunda yok. Bunda yok. Bunda da yok. Etekte var mı? Etekte de yok. <laughs> Tamam, zaten bu arkadaşlar ben bunu şu an kaydetmeyeceğim. Daha farklı bir şey yapmak istiyorum. Çünkü zaten bunlar var. Evet, I am right. Evet. Bunu kaydetsem çok güzel olur. Neyse arkadaşlar, zaten çocuğu gördünüz. Bence tam göstermeye gerek yok. Çünkü zaten gördünüz. Bunu silsem iyi olur. Hemen bunu giydirmek istiyorum bir büyük bir arkadaşımıza. Ay, çok tatlı. Evet arkadaşlar, şu an Lili'ye, ay Lili'ye giydiriyorum. Ay çok güzel oldu. Bir saniye, şunu birine giydireyim şöyle. Bunu kime giydireyim? Bunu çöpe atayım. Sonra arkadaşlar beraber bu eve dizelim. Çok güzel çünkü bu. Mesela aşağı alalım.